dokuzuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa yüz dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz dokuz Orta Asya Türk göçlerinin Türk ve dünya tarihine olan etkileri neler olabilir? Tablo dört nokta bir ve harita dört nokta altı. Cevap, belirli bir gerekliliğin sebep olmadığı, kişilerin arzu etmesine bağlı ve kesin bir varış noktasını hedeflemeden yani ayrıldığı bölgeye bir daha ne vakit geri geleceğini düşünmeden yapılan göç faaliyetlerine katılan topluluk veya kişilere konar göçer denilmektedir. Yaylaklar ile kışlaklar arasında mevsim geçişlerine uygun olarak göç eden topluluk veya kişiler ise konar göçer grubundan bu özellikleriyle ayrılmaktadırlar. Çünkü bunların varacakları yerler, dönecekleri bölgeler ve bu hareketi yapacakları zamanlar bellidir. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.